Kompozit adı verilen tuğladan inşa edilen evler dikkat çekiyor. otuz bir metrekarelik evler sekiz ve üzeri depremlere dayanıklı. elli kalıcı konut bu ayın sonunda depremzedelere teslim edilecek.
Van'da yaşanan deprem sonrası kurulan konteyner kentlere alternatif konutların da inşasına başlandı. Kompozit evler farklı yapım tekniğiyle dikkat çekiyor.
Malzememiz zaten preslerde basılırken yüksek ısılarda basıldığından dolayı e, bu yüksek ısılardan dolayı e, gayet dayanıklı ve ısıya karşı da gayet dayanıklıdır. Evlerimizin içine girdiğimiz zaman zaten e, dışarıdaki hava farkını da görebiliyorsunuz. Dışarıdaki soğuk havaya rağmen evin içinde herhangi bir soba yanmamasına rağmen içi gayet sıcaktır. Tek bir ısıtıcıyla evlerin içi gayet güzel bir şekilde ısıtılabilir.
Kütahya ve Simav'da da depremin ardından inşa edilen bu evler Van'daki depremzedeler için de kurtarıcı olmuş. elli kalıcı konutun inşası devam ediyor.
Biraz isterseniz bahsedin evlerin yapısından ve kaç oda, nasıl?
Evlerimiz Van depremi için özel olarak projelendirilmiştir. Bu evler ikiz ev projesiyle altmış iki metrekare olarak, bir ev otuz bir metrekare olarak inşa edilmiştir. Evlerimiz yapılırken zaten elektrik tesisatı, temiz su tesisatı ve pis su tesisatı olarak e, hepsi birlikte inşa ediliyor ve ondan sonra depremzedelere bağış yapılacaktır.
otuz bir metrekarelik kalıcı konutların iki odası, salonu, Amerikan mutfağıyla bir de banyosu var. Bu evlerin en önemli özelliği sekiz ve üzeri büyüklüğündeki depremlere dayanıklı olması. Ayrıca yangınlardan da etkilenmiyor. Elektrik ve su tesisatı tamamlandıktan sonra anahtar teslimi yapılacak bu konutların sadece bir tanesinin inşası kırk sekiz saat sürüyor. Ömrü ise yüz yıl.
Yine bu şekilde sadece bir çekiç vasıtasıyla birbirine takılarak kırk sekiz saatte
kırk sekiz saatte hani bir ev biter mi diye düşünüyorsunuz ama gösterdiğiniz şekliyle gerçekten hani çok çabuk bir şekilde bitirilebiliyor.
kırk sekiz saatte ve malzemelerimiz de hafif bir malzeme olduğundan dolayı bu betonarme yapılarda kullanılan ağır iş makinelerine bu evlerde kesinlikle ihtiyaç duyulmuyor.
Van'daki depremzedelerin konut ihtiyacının önemli bir bölümünü karşılayacak kompozit evlerin bu ayın sonunda teslim edilmesi bekleniyor.
Kolesterol ilacı şeker hastalığı riskini artırıyor. Yapılan bir araştırma